Pozisyonları gördük. 1-1 bitti maç. Çok kısa hemen.
Karşıyaka nereye koşuyor çok merak ediyorum. Karşıyaka iyi değil. Mutlu değil Karşıyakalılar. Ben Karşıyaka'yı daha iyi bir yerde görmek istiyorum. Tavşanlı Spor'u da kutluyorum. Galip gelmesi gereken taraftı, iyi oynayan taraftı, golleri, pozisyonları kaçıran taraftı.
Evet.
Tebrikler Erol Tok hocama diyorum.
Sadık Hocam.
Alsancak'ta oynadılar. Bu sahayı istiyorlardı Atatürk ev sahibi.
İlk defa bu sezon oynadılar.
Evet, ilk defa oynadılar.
Taraftar da çoktu. Bir aile de taraftar vardı.
Seyircisi çok, her maçlarında dolduruyorlar. Ama
Müsaadenizle
Ama hayal kırıklığı yaratıyor
maç aynen öyle.
bir şey söyleyeyim mi hocam?
Karşıyaka.
Bu sahanın zemini aylardır yenileniyor. Ama bu statta kaç takım futbol oynuyor? Onu bir
En az 5-6 takım.
Şimdi bir
öğrenmek lazım.
En az.
yandan aslında vaktimiz daraldığı için pozisyonlara da bakmak lazım.
Altay oynuyor, Göztepe'den o zaman.
Bu Onur'u ben hakikaten beğeniyorum. Sahada duruşu, sakinliği, fizik olarak da ama şimdi böyle pozisyonları, penaltıları atlamaması lazım. Topla, rakiple ilgisi olmayan pozisyonları bir defa ayırt etmesi lazım. Burada direkt tavşanlı oyuncuya yapılmış bir hareket var.
Top oyun alanının dışına çıktı, çok yakın çizgiye diye mi acaba?
Olur mu? Şimdi Erdi'nin topla ilgisi yok ki, geride kalmış. Direkt tekmeyi adama sağlıyor. Zaten oyuna müdahale etme şansı yok. Bunda da doğru bir elle oynama. Cafercan vuruyor ama yani ilk kontrolü elle bunun.
Zaten herkes durmuş düdükten sonra.
Ha bunu elle kontrol etmesine gerek yok ki. Zaten vücuduna geliyor top. Vücudunda da kontrol edip kendini resmen can derdine korumuş.
Karın boşluğuna geliyor.
Tabii devamında bu vuruşu yapabilir mi? Düdükten sonra yaptığı bir vuruş bu da. Yani bunu elle kontrol etmesine gerek yok.
Cafer'in sol ayağı daha etkili değil mi?
Ya bir de göbekte bomboş ama yani uzaktan zaten çok etkili vuruyor.
Gereksiz yere eliyle oynuyor yani hiç.
Gereksiz. Vücudunda zaten o top duracak.
Bir de hocam Onur Karabaş'ın yapmış olduğu bir hata var.
Canı çok tatlı demek ki.
İki tane kırmızı kart var.
Son dakikalarda diyorsun.
Hiç o kırmızı kartla alakası yok.
Daha da bir penaltı olayı daha var.
Yakından uzaktan alakası yok. Hiç kırmızı kart değil. Sadece vurmaya çalışmışlar. İkisi de birbirine vuramamış. Sarı kartla geçiştirebilirdi.
Ki anlık bir gerginlikte
Kırmızı kartlık değil hocam. Kırmızı kartlık değil.
yumuşatabilmesi lazım. Aynen öyle. Bu kadar ucuz değil kırmızı kartlar.
Ya maçın son dakikaları hararet tavana çıkmış. Bunların biraz daha yumuşak geçilmesi.
Yok, hakeme yumuşak geçilir, sert geçilir. Sertse kırmızı kart ama sert değil.
Yo hayır bu pozisyon için diyorum.
Bir pozisyon daha vardı ama onu
Ha öyle mi?
Bu pozisyon.
alamadık herhalde 79'da.
Onu yetişmemiş sanırım ya hocam, bakıyorum.
Ofeo'ya yapılan bir hareket vardı. O da penaltıydı.
O da penaltı diyorsunuz. İki takım adına da verilmemiş birer tane penaltı var.
Evet. Evet.
Tanju Çolak, Sadık İlhan çok teşekkür